dönüyor. Saldıran başlangıcı. Saldıran başlangıcında biri var. Adam nasıl kaçacaklar? <laughs> Dönüyorlar. Kör. Gölgeler durmaz. Ah. Son 30 saniye. Toprağa karış. Gölge çıkıyor. Ah. Ah. Bir düşman kaldı. Spike ortada düştü. Belamı ver, belamı ver. Son 10 saniye. Bela. Siz birer hiçsiniz. Maymun. Aha, hiç. kayıtsaydım. Yes. İki kayıp, iki bela.